Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir küçük çoban varmış, yalancılık yaparmış. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Sürüsünü alarak, kavalını çalarak çıkmış bir gün kırlara, çiçekli bayırlara. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış. Sopayı alan koşmuş, fakat kurt falan yokmuş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Herkes kızmış söylenmiş, çoban gülmüş eğlenmiş. Hepinizi aldattım, kurt falan yoktur demiş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Günler geçmiş aradan, esirgesin yaradan. Bir kocaman kurt dalmış, çobanı korku salmış. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış. Bu kez kimse gelmemiş, yalancıyı kurt yemiş. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir küçük çoban varmış, yalancılık yaparmış. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Sürüsünü alarak, kavalını çalarak, çıkmış bir gün kırlara, çiçekli bayırlara. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış. Sopayı alan koşmuş, fakat kurt falan yokmuş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Herkes kızmış, söylenmiş, çoban gülmüş, eğlenmiş. Hepinizi aldattım, kurt falan yoktur demiş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Günler geçmiş aradan, esirgesin yaradan. Bir kocaman kurt dalmış, çobanı korku salmış. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz. Kurt var diye bağırmış, köy halkını çağırmış. Bu kez kimse gelmemiş, yalancıyı kurt yemiş. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.